Erzurum'un hizmet yolculuğunda önemli bir adım daha atıldı. Ekipmanlar yenilenerek hizmet standartları yükseltildi.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi araç filosunu genişletiyor. Bu kapsamda yetmiş dokuz araç daha hizmete sunuldu.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin on sekizinci araç filosu tanıtım töreni gerçekleşti. Törenle yetmiş dokuz araç daha hizmete sunuldu. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Erzurum Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımı gösteri yaptı. Açılış törenine Erzurum Vali Yardımcısı Lokman Düzgün, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, AK Parti İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu, M H P İl Başkanı Adem Yurdagül, Erzurum İl Emniyet Müdürü Kadir Yırtar ve çok sayıda davetli katıldı. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen katılımcılara hitap etti.
Şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu aradan şu tembihte de bulunuyorum. Araçları kullanacak kardeşlerimizin de bunları çok dikkatli kullanmaları gerektiğini ifade ediyorum. Bir greyder bugün on beş milyon. on beş milyon bir greyder. O halde bunları çok nazik, çok dikkatli kullanmamız lazım. Her aracımız böyle.
İstanbul'da yaşanan depremi anımsatan Başkan Sekmen kentsel dönüşüm mesajı da verdi.
Belediye olarak kentsel dönüşüme ağırlık veren bir belediyeyiz. Buradan ifade ediyorum, Türkiye'de nüfusa oranladığımız zaman en çok kentsel dönüşüm yapan belediyeyiz. Bunu bir şey olsun söylemiyorum, laf olsun diye, ama her belediyenin yaptığı konut sayısı orta yerde. Bir kıyasladığımız zaman hamdolsun bu işe el attık, el atmaya devam ediyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı ise yapmış olduğu konuşmada araç sayısındaki artıştan bahsetti.
Bugün yine bir gurur tablosu var karşımızda. Allah'a hamdolsun. Siz de bugünkü mutluluğumuza ortak olmaya, şahit olmaya geldiniz. on yedinci araç ve iş makinası filosonu itibariyle bin yedi yüz altmıştı makine parkurumuzdaki araç ve iş makinası sayısı. Bugünkü seksen aracımızla birlikte bunu bin sekiz yüz kırka çıkarıyoruz.
Tören protokol konuşmalarıyla devam etti.
Bizler Erzurum'a gelmeden Erzurum'un şehircilik anlamında, belediyecilik anlamında ne kadar iyi olduğunu zaten biliyorduk. Yalnız buraya geldiğimizde fark ettik ki Erzurum gerçekten anlatılanlardan, bahsedilenlerden daha fazla belediyecilik anlamında, şehircilik anlamında, kamu kurum ve kuruluşların verimliliği anlamında gerçekten Türkiye'de çok ender bulunan illerimizden bir tanesi.
Ak Belediyecilik iki bin dörtten beri şehrimize hizmet etmektedir, ülkemize hizmet etmektedir. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da üçüncü döneminde iki bin on dörtten beri şehrimizdeki değişikliği, şehrimize değer katan çalışmaları birlikte yaşıyoruz, görüyoruz. Havasını teneffüs ettiğimiz Erzurum'daki değişikliği görüyoruz. Evet, marifet iltifata tabidir.
Programda emeği geçen ve bu araç filomuza, şehrimize katkı sağlayan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kıymetli ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum.
on sekizinci araç filosu dualar eşliğinde kesilen kurdele ile hizmete alındı.
Kapıları aç. Bolluk ikram, inam kapıları aç. Dualarımızı, vaktimizi hayır eyle. El Fatiha. Ma'as salat.
Araçları ilk deneyen Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen oldu.